Ayarlarda bu şekilde bir ambiyans aydınlatma ve sürüş modu uyumu diye bir yer var. Gördüğünüz gibi şu an ışıklar yeşil. Şuradaki mod tuşuyla değiştiriyorum şu an aracı. Mesela spora aldım, kırmızıya döndü. Ee, çeviriyorum. Normale aldım, mavi oldu. Sonra çeviriyorum. Ekonomi aldım, yeşil oldu. Bu şekilde değişen bir lamba. Lambayı tanıtıyorum şu an size. Şimdi aracı kapattım. Şurada da Eko'da araç kapandı. Aklınızda kalsın. Şimdi araca bindim. En son Eko'da bırakmıştım hatırladığınız gibi. Şimdi çalıştırıyorum. Eko olarak geldi. Gayet normal. Ama bakın bütün lambalar mavi. Şimdi bu mavi lambaları şöyle ifade edeyim. Şurada mod tekeri var. Sağa doğru çevireceğim. Yeşilden maviye, maviden kırmızıya geçiyor. Şimdi dikkatli olun. Işıklar da gözüksün. Yeşilden maviye geçti. Hala mavi. Şimdi bunu sola çeviriyorum. Yeşile döndü. Yani nerede kaldığını hatırlıyor. Ancak her türlü açılışta mavi lamba kalıyor. Böyle bir yazılımsal sorun var.